Evet, sorular daha çok hızlı sesi. Süre başladı. Evet seyirci, şimdi sıra yarışmacılarda. Evet seyirci, daha sessiz. Şu ayaktaki arkadaşlar otursunlar. Oturalım. Oturalım, diğer arkadaki arkadaşlar da görsün.
Kızlar niye buradasınız? Burada olmayın. Öne geçin.
Son on beş saniye. Evet, grup sözcüleri ayağa kalksın. Cevapları göstersin hızlı bir şekilde. Evet, dokuz E sınıfı vakıf, on B sınıfı külliye, on bir E sınıfı Darül Eceza mı? Aceze mi? Darül mü? Tamam. on iki A sınıfı da soruya külliye cevabını vermiş. Şimdi işler değişir bu soruda sanki. Değil mi? O zaman soruyu okuyorum. Halit Hoca'ya doğru gidiyorum. Tarih sorusu çünkü. Okuyorum soruyu seyirci. Size gelsin. Camilerin çevresine yapılmış medrese, kütüphane, hamam, sebil, hastane ve benzeri kurumların tümüne verilen isim nedir? Evet Halit Hocam, cevabı alalım. Hocam sesli mikrofondan çıksın. Külliye olacak. Evet, cevap külliyeydi. Yani, yani hangi sınıflar? Evet, on B sınıfı ve on iki A sınıfı bu soruya doğru cevap vermiş oldular. Evet, alkışlıyoruz onları. Evet.